Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu videoda arkadaşlar size e, pazartesi günü yani yirmi yedi Eylül'de, yirmi yedi Eylül e, akşam saat yirmide, tamam mı? Biyolojiden online dersimiz var arkadaşlar. Ücretsiz online deneme derslerimiz var. E, bu derslerimize katılmak isteyen arkadaşlar e, bize Instagram hesaplarından, Instagram hesaplarından direkt olarak e, bizimle D M'den iletişime geçebilirler. İşte gruba girmek istediklerini belirtebilirler. Instagram kullanmayan arkadaşlar ise arkadaşlar Sen Anlat Hocam sıfır, Sen Anlat Hocam sıfır at gmail nokta com hesabına, e, mail adresine bizlere katılmak istediğine dair e, bilgi verebilir arkadaşlar. Onlarla direkt olarak irtibata geçiyoruz Gmail üzerinden. Yani dediğim gibi yirmi yedi Eylül pazartesi günü saat yirmide, saat yirmide e, güzel bir biyolojiden üç saat veya dört saatlik bir online Zoom üzerinden ders yapılacak. Geçen hafta yapıldı, bayağı da beğenildi. Bu hafta da o derse devam edilecek. Katılmak isteyen arkadaşlar dediğim gibi Instagram hesaplarından direkt katılmak istediklerini belirtebilir. Instagram kullanmayanlar da Sen Anlat Hocam sıfır at gmail nokta com e, mail adresine mail göndererek bizlerle iletişime geçebilir. Hadi bakalım. Zaten kısıtlı bir yerimiz var arkadaşlar. Söyleyeyim, kısıtlı bir yerimiz var. Zaten var olan öğrencilerimiz var. O yüzden bu kısıtlı yeri doldurmak için bir an önce hemen bizle etkileşime geçmenizi öneririm. Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.